Herkese merhabalar. Şimdi sizlerle e, iftar için reyhan şerbeti yapacağız. E, bunun için malzemelerimiz bir demet reyhan, e, üç dört dal nane kullandım. Biraz limon suyu döküyorum.
있는 내 모습은 진짜
Limonun kalan e, küçük bir limon, limon kullandım. E, kalanını atıyorum. İçerisine çubuk tarçın atabilirsiniz ve karanfil atabilirsiniz. Üzerine sıcak suyunu ekliyorum. Sıcak suyunu ekledikten sonra gördüğünüz gibi zaten rengi çıkmaya başladı. Ben biraz da beş dakika veya yedi dakika arasında biraz da ocakta kaynatacağım. Şerbetimizin altını yakmadan önce üzerine bir buçuk su bardağı toz şeker ekliyoruz. Toz şekerini ekledikten sonra altını açtık. Karıştırıyoruz. Şerbetimizin altını kapattık. Soğumaya bırakıyoruz. Soğuduktan sonra süzme işlemine geçeceğiz. Süzme işlemimizi tamamladık. Sürahilere boşalttık. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun.